Da ceketim kaldı da onu alacaktım. Sana diyorum, orada mısın? Yok herhalde. Hayır, zaten niye bu adam bu kadar burnumuzun dibinde anlamıyorum ki. Kendi evimdeki odaya girmek için izin istiyorum ya, şaka gibi. Ay nerede? Ah burada. Ay bu adamın eşyalarına değmiş güzel ceketim. İnşallah kokusu sinmemiştir. Oha. Bu ne ya? Oha! Paralara bak. Ay bu adam nereden buldu bu kadar parayı? Banka mı soydu ya? Ay bizden çalmış olmasın? Ay hırsız! Resmen hırsız!
Biz gideriz ormana hey, ormana.
Hırsız! Sana diyorum. Bu paraları bizden çaldın değil mi?
Ne, ne diyorsun kızım? Ne hırsızı, ne parası? Onlar benim param.
Ya sus ya, bir de yalan söylüyor ama sen görürsün, ben polisi arıyorum.
Kızım bak, sonradan üzüleceğin şeyler yapma.
Ya sus ya, ben zaten anlamıştım senin nasıl bir insan olduğunu. Görürsün ama sen.
Defne! Ne oluyor kızım? Sen ne çarçar bağırıp duruyorsun?
Anne ya bu paraları adamın odasında buldum ya, resmen bizden çalmış. Ama ben polisi aradım.
Yok arama. Hayır, dur, sakın. Aa, ara, hayır arama.
Ya anne ne diyorsun? Bizden çaldı diyorum bu paraları.
Yok kızım. Benim o paradan haberim var. Ya ben verdim kendisine.
Nasıl ya, niye?
Ee, şey için... E, şey... E,
Kardeşin hastalanınca annem benden borç para istemişti. Ben de çalışıp didinip biriktirdiğim bütün parayı annene vermiştim. Sonradan durumu düzelirse bana öder diye. Sağ olsun kendisi de ödedi.
ya öyle yani. Sağ olsun zor zamanımızda o da bize yardım etti.
Ben de sandım ki.
Ne sandın? Hırsız sandın değil mi? Halime, durumuma bakıp. İnsanları yargılamadan önce biraz düşün. Sonradan pişman olacağın şeyler yapma kızım.
Ya ben sana bu paraları kimse görmesin demedim mi? Sen niye ulu orta yerde bırakıyorsun?
Ne yapsaydım? Toprağa mı gömseydim? Bana laf edeceğine kızına bir şey söyle. Böyle başkalarının odasına girip dolapları falan karıştırmasın.
Ya benim kızım en azından kimseye şantaj yapıp para sızdırmaya çalışmıyor. Ahlak timsali.